One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero.
Dünya bir virüsün etkisiyle alarma geçti. Herkes panik halinde. Maske stokları tükendi. İnsanlar korku içinde. Ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Koronavirüsü. Güncel adıyla iki bin on dokuz n C O V. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bu virüsü yakından tanımadan ve ne olduğunu tam olarak anlamadan paniğe kapılmak, korku içinde hareket etmek hiçbir toplum için faydalı olmayacaktır. Koronavirüsü dünyanın son yıllarda karşı karşıya geldiği en ciddi salgın olarak nitelendiriliyor. Virüsün nereden ve nasıl ortaya çıktığı henüz kesin olarak bilinmiyor. Şu anlık tahminlere göre bu virüsün taşıyıcısı pangolin adında bir hayvan. Kendisi günah keçisi ilan edilmiş durumda. İlerleyen zamanlarda virüsün kaynağını umarım öğrenebiliriz. Şimdi koronavirüsünü yakından tanımaya başlayalım. Koronavirüsü hayvanlar arasında yaygın olan büyük bir virüs grubu. Nadir durumlarda bilim adamlarının zoonotik olarak adlandırdığı durumdur. Yani hayvanlardan insanlara bulaşabilirler. Koronavirüsleri üst solunum yollarında enfeksiyona yol açabilen viral etkenlerden sadece bir tanesi olarak görülebilir. Enfeksiyon pek çok bakımdan mevsimsel gripten ayırt edilemiyor. İnsanlar arasında enfekte olmuş sıvı damlacıklarıyla yayılım gösteriyor. Yani solunum yoluyla ve yakın temaslı yayılım gerçekleşiyor. Güncel araştırmalarla birlikte virüsün insanların sindirim sistemlerini etkilediği ve dışkı yoluyla da bulaşabileceğinden bahsediliyor. Koronavirüs ailesinde bilinen türler arasında şu an MERS-CoV, SARS-CoV ve iki bin on dokuz n C O V sayılabilir. Yani gündemde olan bu virüsün dahil olduğu ve benzerlerinin geçmişte yer aldığı bir topluluk var. Korona taç demek. Yani bu virüsün bulunduğu aileye taç familyası diyebiliriz. İçerisindeki genetik materyaller yani genomlar pozitif polariteli, tek iplikçikli R N A'lardan oluşuyor. Büyük R N A genomuna sahip virüslerdir. yüz yirmi beş nanometre büyüklüğüne sahip olan virüsün en belirgin özelliği etrafındaki değneğe benzeyen çıkıntılarıdır. Bu özelliğiyle mikroskop altında güneşin taç küresine benzediği için koronavirüs adını almıştır. Yetişkinlerde ve çocuklarda nezle vakalarının önemli bir nedeni koronavirüslerin sorumluluğundadır. Bu virüs grubu ateş ve bademciklerin büyümesi gibi semptomlara neden olmakta ve en çok kış aylarında nezleye yol açmaktadır. Bunlara ek olarak koronavirüsler zatüre ile bronşite neden olabilirler. Çin'de ortaya çıkan iki bin on dokuz n C O V virüsünün genetik yapısı SARS virüsüne yüzde yetmiş oranında benziyor. Korona ailesini dört cins altında inceleyebiliriz. Bunlar alfa koronavirüs, beta koronavirüs, gamma koronavirüs ve delta koronavirüs. İlk ikisi sadece yarasalar, domuzlar, kediler ve insanlar dahil olmak üzere memelilere bulaşıyor. Gamma koronavirüs ise çoğunlukla kümes hayvanları olmak üzere kuşları enfekte eden bir virüs cinsi. Delta koronavirüs ise kuşlar ve memelileri enfekte ediyor. Koronavirüsler farklı hayvanlarda çeşitli semptomlara neden olabiliyor. Bazı türlerde, özellikle domuzlarda ve hindilerde ishale neden oluyor. Çoğu zaman enfekte olmuş kişiler hastalıklarını soğuk algınlığı zannediyorlar. Yani koronavirüs burun akıntısı ve boğaz ağrısı gibi hafif ve orta derecede üst solunum problemlerine neden olabiliyor. Şimdi gelelim korunma yollarına. Koronavirüsten korunmak için neler yapılabilir? Henüz koronavirüs ailesine karşı koruma sağlayacak bir aşı bulunmamaktadır. MERS aşısı için deneme süreci hala devam etmektedir. Bundan dolayı korunmak için basit yöntemler oldukça faydalı olacaktır. Dünya Sağlık Örgütü, enfekte olmuş kişilerle yakın temastan kaçınmanın, özellikle hasta insanlar veya hasta insanların çevresiyle doğrudan temas ettikten sonra sık sık elleri yıkamanın, çiftlik hayvanları veya vahşi hayvanlarla korunmasız temastan kaçınmanın, enfekte olduysanız eğer diğer insanlarla mesafeyi korumanın, öksürürken, hapşırırken tek kullanımlık kağıt mendil ile ağzın ve burnun kapatılmasının, ellerin yıkanmasının, gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza dokunmaktan kaçınmanın, enfekte olan kişilerin dokunduğu yüzeylerin dezenfekte edilmesinin, et, yumurta gibi hayvansal gıdaların iyice pişirilmesinin önemli olduğunu belirtmiştir. Peki koronavirüsünün belirtileri nelerdir? Nasıl anlayabiliriz? İştahsızlık ve kilo kaybı, ateş, halsizlik ve durgunluk, karın bölgesinin şişmesi, görme sorunları, gözün sulanması ve gözde renk değişimi, solunum sorunları, nezle, denge sorunları. Koronavirüsünün tedavisi nasıldır? Hastalığın herhangi bir ilaç tedavisi şu an için bulunmamaktadır. Antibiyotikler hastalığa karşı etkisizdir. İstirahat, dengeli beslenmek ve evde kalarak hastalığın yayılmasını engellemek yapılması gerekenlerdir. Saydığım belirtilerden en az bir veya birkaçını kendi üzerinizde gözlemliyorsanız lütfen en yakın sağlık kuruluşuna veya Sağlık Bakanlığımızın belirtmiş olduğu koronavirüs ile mücadele etmek adına özel odalarla donatılmış yirmi beş adet hastaneden herhangi birine başvurun. Sağlıkla, bilimin ışığında aydınlık kalın. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve daha sonraki videolarımızdan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.